Hepinize merhaba arkadaşlar. Yaz dönemi gönüllü staj programımızın ilk hafta değerlendirme toplantısına hoş geldiniz. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Evet.
Tamamdır. Önce kendimi tanıtayım ben. Ben Beyza Nur Aslan, Erciyes Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Yazılımxyz'de mobil kısmında görev alıyorum. Hem ekip yöneticiliğinde hem de yazılım backend kısmında. Discord'da vesaire sorunuz olunca etiketleyerek istediğiniz şekilde bana ulaşabilirsiniz herhangi bir sorun yaşadığınız zaman. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet, Rıdvan Hocam'la devam edebiliriz şimdilik.
Merhaba arkadaşlar. İlk toplantıda zaten kendimi tanıtmıştım. Katılmayan varsa yine tekrar bir tanıtım geçeceğiz. Ben Rıdvan Gonca, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nde 4. sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Yapay zeka, robotik ve mobil alanında şu an uzmanlık yapmaya çalışıyorum. Bu alandaki herhangi bir sorunuz olursa alt başlıklarda dahil olmak üzere tabii ki de alanlar arasında her türlü yardım etmeye hazırız. Discord'dan bize ulaşabilirsiniz. Daha özel mesajlar olursa tabii ki de özel mesajlar tabii açık. Her şekilde bize ulaşma şansınız var. Şu anlık bu şekilde devam edeceğiz. Birinci toplantıda size görevler verilmişti. Bu toplantı süresi boyunca aslında bu görevler hakkında konuşacağız biraz daha. Şimdi öncelikle şunu sormak isterim. İlk haftanız nasıl geçti? Bunu sıra sıra cevaplamanızı istiyorum. Mümkün mertebe şu şekilde bir liste açarsak isim isim söyleyelim. Siz de bu haftaki yaptığınız şeyler hakkında bahsedebilirsiniz. Çok iyi olur. Batuhan Mercan'dan başlayalım. Batuhan, müsait misin?
Merhaba, sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Ben bu hafta daha öncesinde ben Kotlin'le ilgileniyorum. Bunda Compose'u daha önce çok az bakmıştım. Sadece temellerini biliyordum. Ama sonrasında bırakıp tekrar diğerine dönmüştüm. Bana da verilen görevde tekrar Compose çalışmaya başladım. Buradaki XML'i kaldırdığımız için oradaki şeyi kullanmaya başladım yani. Tekstlere vesaire olsun.
3 Temmuz'da direkt böyle başlayayım ben. 3 Temmuz, 4 Temmuz, 5 Temmuz diye yaptığım şeyleri.
Yani gün gün bahsetmene gerek yok. Direkt bahsedebilirsin istersen. Nasıl rahat edersen.
Tabii. Şöyle ben genel olarak Kotlin'de kullandığım kütüphaneleri tekrar ettim. Tekrar başladım. Onun dışında Compose'a alışmaya başladım. Bu biraz zaten Kotlin'e temelim olduğu için Compose'a alışmam çok uzun sürmedi. Daha öncesinde de React Native vesaire yazmıştım. O yüzden bana biraz tanıdık geliyordu. Onun dışında basit basit Compose projeleri oluşturdum. Modifier'lar, listeler gibi ve diğer kütüphaneleri, Room, Retrofit gibi şeyleri kullanarak basit app'ler yapmaya çalıştım. Benim şu anlık böyle geçti.
Jetpack Compose'a başladığından söyledin. Normalde Kotlin'de XML yapısı olduğu için tasarlayıp kodlama yapısı hakim. Jetpack Compose'da ise kodlayıp tasarlama hakim.
Evet. Evet. Ona da daha öncesinde biraz alışkındım. Daha öncesinde Flutter ve React Native kullanmıştım. O yüzden biraz alışkındım açıkçası ama çok değildim. Çok zorlanmadım bu süreçte. Ama tekrar bakıp desteklemem gerekiyor. Farklı farklı kaynaklarla da destekledim. Bana verilen YouTube linkinden de baktım. O videoları da takip ettim. Ayrıca başka kaynaklarla da destekledim. Süreç benim için böyle ilerledi. Güzel ilerledi yani. Şu anda bayağı kendime bir şeyler kattığımı düşünüyorum.
Anladım. Peki XML yapısıyla Jetpack yapısı arasındaki fark kişisel olarak senin için nasıldı?
Bence çok daha iyi. Çünkü XML'de mesela atıyorum bir tekstin altını çizmek bile gerçekten çok uğraştırıcı. Veya farklı layoutlar, constraint layout olsun, linear layout, grid layout. Bunları kullanmak, onun içerisinde bunların tasarımını yapmak bana biraz açıkçası çok uğraştırıcı geliyordu. Ama bunda daha basit, her şeyi çok basit bir şekilde yapabiliyoruz Compose'da. Direkt main'de yazdığımız için bana çok daha iyi geldi açıkçası.
Tamamdır. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ceylin Derin Türkoğlu ile devam edelim. Ceylin, müsait misin? Ceylin şu an müsait değil gibi. Tamamdır. İstersen yazabilirsin, evet. Sen yazarken bir yandan da bir sonraki kişiye devam edelim. Fatma Nur Karsatar, seninle devam edelim. Müsait misin?
Merhaba, müsaitim. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Ben bu hafta aslında React'la başladım. Bana verilen görev React'tı. JavaScript bildiğim için çok zorlanmadım ama yine de bazı yerde söz dizimi yapımı olsun biraz farklı geldiği için anlamakta zorlandığım kısımlar oldu.
Ben de yine liste yapmıştım. Böyle gün gün de anlatabilirim. İşte mesela ilk 3 Temmuz'da öncelikli olarak kurulum yaptım. Daha sonra işte küçük bir proje yaptım. Küçük bir React uygulaması yapmıştım. Daha sonra işte eventlere baktım, listelere baktım, arrow function'lara girdim falan. Daha sonra bugün mesela React'ın metodlarına bakmıştım. İşte component did mount olsun, component did update olsun. İşte state ve props'lara baktım. Daha sonra event handler'lara bakmıştım. Daha sonra Webpack kurulumuna baktım. <laughs> Daha sonra işte NPM'e komponent ekleme gibi derslerim oldu. Daha sonra da işte React kütüphanelerine baktım. İşte React, React DOM. Böyle ilerledim. Ben de yine farklı bana verilen linkten ilerledim ama farklı kaynaklardan bakmaya çalıştım. Böyle diyebilirim.
Anladım. React'taki state eventlere alışabildin mi peki? Use state gibi normalde JavaScript'te teker teker yaparken bu birimleri bize kolaylık olması için bunlar var.
Evet. Evet, aslında state'in tam direkt state'in anlamına girdim. Daha direkt o state'in metotlarına girdim diyemem. Daha biraz başta kaldım. Oraya da inşallah gireceğim. <laughs>
Tamamdır. Teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim.
İbrahim Berk, seninle devam edelim. Müsait miydin?
Evet, müsaitim. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Bana verilen görev şeydi, Spring Boot'la ilgiliydi Java. Daha önce Java bilgim vardı ama Spring Boot'la ilgili hiçbir proje geliştirmemiştim. Daha çok ben PHP veya ASP.NET'le ilgili geliştirmiştim. Daha önce ASP.NET'te app yazmıştım ama Spring Boot'ta hiç yazmadım. Ben de ilk hafta kurulumu yaptım. İşte verdiğiniz linklerden videolar izlemeye bakıyorum. Ayrıca farklı kaynaklardan da videolar izliyorum. BTK Akademi'den falan. Bu şekilde.
Tamamdır. Normalde hepinize soru sormaya çalışacaktım da Java tarafında diğerlerine göre daha az bilgim var. <laughs> O yüzden şimdilik bu soruyu es geçeceğim.
Hı hı. Tamamdır.
Teşekkür ederim tekrardan. Karahan Yavuz Kara, seninle devam edelim.
Rica ederim.
Müsait miydin?
Merhabalar, müsaitim. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Ben de bana gönderilen, GitHub üzerinden gönderilen video serilerine baktım. Benim alanım Java'ydı. Spring Boot ve React.js ile bir proje oluşturacağım. Sanırım İbrahim Berk'le aynı. O projenin temellerini attım. Backend tarafında Spring Boot kullanacağım. Frontend tarafında React.js kullanacağım. Database olarak da MySQL üzerinden gideceğim. Şu anlık backend ve frontend'in entity kurulumlarını yapıyorum. Onun dışında attığınız video serilerinden de eksik kaldığım yerleri incelemeye devam ediyorum. Birkaç tane de doküman izleme, inceleme fırsatım oldu. Bu şekilde gidiyor.
Tamamdır. Peki MySQL seçerken spesifik bir sebebin var mıydı?
Daha önceki projelerimde MySQL kullanmıştım. Ondan dolayı onu seçtim. Yani çok spesifik bir sebebim yoktu. Bir de projem otel management sistem olacak. Sanırım MySQL daha avantajlı olabilir ya arayüz açısından. Ama deneyip göreceğim.
Tamamdır. Teşekkür ederim tekrardan. Rümeysa Alkaya, seninle devam edelim. Müsait miydin?
Evet, müsaitim. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Benim için şanssız bir 3 gündü çünkü grip salgınına yakalandım 2 gün önce.
Geçmiş olsun tekrardan.
Ama çalıştım, teşekkürler. Bana verilen görev Java, Spring Boot ve Flutter üzerineydi. Ben Java ve Spring'den ilerledim ilk 2 gün. Ve Flutter'dan da bitirme projem var benim zaten, Flutter üzerine yazdım. O yüzden atılan video serisinden servislere baktım. Java'dan da sadece temellerini tekrar ettim. Çünkü unutmuştum. 2 sene önce falan bakmıştım. Bu şekilde oldu.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Şeyma Kayacık, seninle devam edelim. Müsait miydin?
Evet, müsaitim. Bana da bu hafta iki tane sanırım proje verilmişti. Birine başladım. Bu Weather App. İşte konum, yani önce bir konum kütüphanesini Swift'le uğraşıyorum bu arada. <laughs> Onu söylemeyi unuttum. iOS geliştirmeyle uğraşıyorum. Önce bir konum kütüphanesi vardı, Core Location diye. Onu daha önce kullanmamıştım. Bir onun özelliklerine bakmış oldum. Onun dışında OpenWeather'dan bir API ile işte anlık şehirdeki hava verilerini çektim. O API ile daha önce uğraşmıştım. Onu da birazcık hatırlamış oldum. O şekilde. Yani proje bugün biter muhtemelen. Çok az bir şey kaldı. Öyle devam ettim.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Sinem Ertuğral, seninle devam edelim. Müsait misin?
Evet, müsaitim. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Merhaba öncelikle. Bana verilen görev Kotlin alanında Jetpack Compose'du. Ben de daha önce kullanmamıştım açıkçası bunu. Bana verilen linkten ilerliyorum biraz. Ayrıca başka kaynaklarda araştırdım bu süreçte. Genel yapısı aslında benim kullandığım Android Studio ile aynı. Arkadaşımın dediği gibi zaten onunla da bazen paslaşıyoruz kaynak bakımından. Sadece modifier yapısına biraz alışmaya çalıştım. O şekilde ilerletiyorum. Bir sorun yok şu an.
Anladım. Sorun yoksa çok güzel. Ama sorularınızın olmasını isteriz aslında.
Evet.
Ve bu konuşmanın sonunda da sorularınızı alacağız.
Evet, aslında benim aklıma takılan bazı şeyler oldu. Onu da Batuhan arkadaşıma sordum. Onunla aynı alanda olduğumuz için.
Hı hı.
O şekilde ama sizlere de danışırız tabii ki.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Talha Dursun, Talha Tursun. Seninle devam edelim. Müsait misin?
Evet, müsaitim. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Tamam. Merhaba herkese. Bana verilen görev React'tı. Yani bir oynatma listesi verildi bana. Yani bu video serisi ben önceden tecrübem olduğu için React hakkında genel bir tekrar şeklinde öyle hızlıca geçtim. Ama Redux yapısını çok temel biliyordum ben. O yüzden Redux'ın üstünde durmaya çalıştım. Bugün hani bir proje yapmaya çalıştım ama çok başarılı olamadım. Yani Redux yapısı biraz farklı. Şimdi onun için hani Redux'ın üstünde çalışıyorum. Onu halletmeye çalışıyorum diyebilirim.
Normal React yapısıyla Redux arasındaki temel fark nedir?
Yani şimdi Redux bir kütüphane gibi state yönetim kütüphanesi diyebiliriz. Yani state'leri tek bir şey state konumuna getirmeye çalışan farklı bir kütüphane yani. Tam öyle fark denilemez. React'ın kullandığı bir kütüphane diyebiliriz. Tabii farklı diller de kullanabiliyor. Angular falan da kullanabilir ama genel olarak öyle yani state yönetim şeyi diyebiliriz. Kütüphanesi.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tuğçe Kırlar, müsaitsen seninle devam edelim. Tabii ki de yazsanız olur. Hiçbir sıkıntı yok. Sen yazarken aynı zamanda bir sonraki kişi Zeynep Özşahin. Müsaitsen seninle devam edelim.
Evet, müsaitim. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Benim de görevim Java'ydı bu hafta. Oynatma listem Java ile ilgiliydi. Ben de genel olarak hani 2 sene önce gördüğüm için böyle yapıyı oturtmak açısından işte konularına çalıştım. İşte veri tipleridir, değişkenlerdir. Videolarım da biraz uzun, hani not alarak da çalışan birisi olduğum için not alarak o şekilde işte metotlardır, fonksiyonlardır, döngülerdir. Genel olarak Java yapısını oturtmaya çalıştım. O şekilde.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Son katılımcımız Zeynep Sıvalı. Müsaitsen seninle konuşalım bir de.
Tabii müsaitim. Benim aslında bu hafta bir tane bütün vardı, algoritma analizi. Buna çalışırken bu yapacağım projeyle birazcık daha anlamlı olsun diye bana verilen görev quiz app'i oluşturmak, quiz uygulaması oluşturmaktı bu arada ve React diliyle yapacaktım bunu. İlk önce dedim ki hani bu yazdığım, hani çalışırken yazdığım soruları madem hani bu quiz soruları olsun, bunu oluşturayım dedim. Bugün, dün akşam ve bugün de MySQL ile birlikte hani projeye başlamak adına soruları oluşturdum, soruları entegre ettim. Sonrasında da bir tane arayüz gibi bir şey oluşturdum. Sadece React kısmı kaldı aslında. İşte dün akşam bir de bugün aslında bakabildim React'ın. Yani ilk önceden bir bilgim olmadığı için aslında biz okulda JavaScript kullanıyorduk. Biraz yeni kaldım ama ilerleyeceğimi umuyorum. Videolar, başka kaynaklar sayesinde.
Tamamdır. Tekrardan teşekkür ederim.
Beyza Hanım, isterseniz sizinle devam edelim.
Rıdvan Bey, chat'tekilere de bakalım isterseniz.
Efendim?
Chat'te yazan arkadaşlarımız da var. Chat'te yazan arkadaşlarımıza da bakalım istersen.
Hı hı. Ceylin'le başlayalım. Ceylin Hanım'la. Ben frontend alanında ilerlemek istediğim için bana atılan React videolarını izleyerek kısa bir tekrar yaptım. Şu an için tekrar etmem gereken birkaç kısım kaldı. Onun dışında ikinci haftaya bana atılan projeyi inceledim. Pazar günü projemi yapmaya başlayacağım. Çok güzel, tamamdır. Yavaştan anladığım kadarıyla birçoğunuz projeleri yapmaya başlıyor. Temelleri halletmişsiniz gibi. Tuğçe Kırlar, benim görevim React'tı. Daha önce biraz React ile çalışma fırsatı buldum. Bu eğitim benim için çok faydalı oldu. Genel bir tekrar yapıyorum eğitimle. Tamamdır. Buyur Batuhan.
Ben de şeyi eklemeyi unuttum. Ben de bu hafta bir app yaptım. Retrofit kullanarak basit bir API çektim. Basit bir API'de de sadece kripto paraların ismini ve fiyatını gösteren bir uygulama vardı. Onu yaptım. Ben de state kavramları üzerine yöneldim biraz ama MVVM kullanmadım. Bir sonrakinde de MVVM kullanarak onu yapacağım. Onu belirtmek istedim.
Anladım. Aslında tek seferde API, mobil tarafında API kullandıysanız bu çok kayda değer bir şey. Yani Ktor olsun, farklı bir yapı olsun, API kullanırken çok sıkıntı çekiyoruz Android tarafında.
Hı hı. Ya, daha öncesinde de çok fazla API kullanarak uygulamalar geliştirmiştim, örnek uygulamalar. Bunun içerisinde de birazcık yani nereye dahil edeceğimizi biraz karıştırmıştım ilk başta. Compose içerisinde daha doğrusu. Ama bu seferkinde MVVM kullanmadım ama MVVM kullanınca daha her şey servisi ayrı, API ayrı, interface ayrı yazdığım zaman daha iyi oluyor tabii. Onu da bu hafta yapmayı düşünüyorum ayrıyeten.
Anladım. Tamamdır. Beyza Hanım, sizinle devam edelim isterseniz.
Tabii ki. Hepinizi dinledim. Öncelikle yaptığınız şeyler gerçekten çok güzel. Tek tek dinledim ve tebrik ediyorum hepinizi. Şimdi artık bu projenizde bir ilerleme kaydettik yavaş yavaş. İkinci haftada proje yapımıyla geçecek aynı şekilde ve Cuma günü saat 7'de 3'er dakikalık mini bir proje sunumu yapılacak. Daha sonrasında bir aylık süreç için gruplandırmalar ve hani mini proje sunumu sonrasında belirlenip size bildirilecek. Yeni repolarınız açılacak, davet ve linkleri Discord üzerinden size iletilecek daha sonrasında. Süreç şu anlık bu şekilde. Sormak istediğiniz herhangi bir soru var mı?
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bana verilen görev Java ve Flutter'la alakalıydı. Spring. Ben backend Spring ama front Flutter yerine bir web projesi yapsam React'ta olur mu?
Olur tabii ki de. Onunla ilgili GitHub'taki görevleri güncelleyeceğiz. Size göre kabul edersiniz.
Tamamdır.
Ben de aynı şekilde söyleyecektim. Acaba hani değişiklik yapabilir miyiz diye de tam o soruya ayak bastı arkadaşımız.
Şu an zaten ilk aşamalardayız. Yani tam görevlerin ortasında söyleseydiniz biraz daha zor olurdu ama şu an tabii ki de o fırsat var.
Tamam.
Tamam, çok teşekkürler.
Yapabiliriz. Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Başka sorunuz var mı?
Ben şeyi sorabilir miyim? Bu mini proje sunumu için bir hani PowerPoint veya başka bir sunum uygulamasından sunum yapmamıza gerek var mı? Yoksa direkt kodu gösterip ve nasıl çalıştığını göstersek yetiyor mu?
Sunum her zaman önemlidir.
Şöyle aslında Rıdvan Bey, siz söyleyebilirsiniz.
Sunum her zaman önemlidir. Bunu bir şirket yapısı gibi düşünün. Siz kodu gösterdiğinizde karşınızdaki kişi illa kod bilmek zorunda değil. Hani bu kendimiz için konuşmuyoruz şu an. Ama hani bir sunum hazırladığınızda platform fark etmeksizin tabii ki de onu isteriz. Yani gözükmesini isteriz. Görsel önemlidir.
Anladım, teşekkürler.
Rica ederim. Başka soru sormak isteyen var mı?
Sanırım şimdilik bir sorumuz yok. O zaman haftaya proje sunumunuzda görüşmek dileğiyle diyorum.
Teşekkürler.
Başka sorunuz yoksa.
Ben bir soru soracaktım.
Teşekkürler.
Tabii.
Şimdi aklıma geldi, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
2 hafta için bazı kişilere iki proje verilmiş ya, o ikisini de tamamlayıp ikisini de mi sunmamız gerekiyor acaba?
Normalde bir tanesinin, yani herkes gibi bir tanesinin bitirmesi gerekiyor. Ama eğer yapabilirseniz ikincisini de evet isteriz.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederiz. Ama eğer ki iki projeyi de yaptıysanız iki proje için de sunum yapabilirsiniz tabii ki. Sanırım başka bir soru yok.
Bir de şöyle bir şey var, şunu da ekleyeyim. Yapılan ekstralar kriterlere her zaman tabidir. Yani herkes gibi bir tane yapıldıktan sonra ikinciyi yaptığınız zaman bu kesinlikle etki edecektir performans kriterlerine, haberiniz olsun. Başka bir şey kalmadı galiba. Sorusu olan yoksa.
Tamam o zaman. Şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin herkese. Başarılar.
Teşekkürler, iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.